Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, sağ olun hocam.
Şimdi sizle daha önce de bir video yapmıştık aslında.
Evet, evet, evet yapmıştım.
Bizim bu prostat masajından uyguladığımız ve o zaman da fayda görmüştünüz. Bir videoda yapmıştık.
Evet, evet.
Şimdi aradan 6 ay geçti.
6 ay geçti.
6 ay içerisinde şimdi bir masaj yaptı Ali, biraz dolma, bayağı bir dolma var değil mi?
Evet, bayağı akıntı geldi, evet.
Vardı, bayağı bir dolma vardı.
Bayağı bir
Bayağı.
Hastam kendisi de en çok burada ilgili.
Ne şikayet verdi bu dolunca, nasıl hissettiniz? Size nasıl hissettirdi kendini?
Şimdi öncelikle 6 aydır hiçbir şeyim yoktu. Sanki hiçbir şikayetim, hiçbir şeyim yoktu.
Evet.
Zaten ondan dolayı da gelmedim. Yani rahatladık.
Bu arada yaşınız kaçtı?
48, 49 yaş.
48.
Evet, 49 yaş.
Yani 48 yaşında bir insanın prostatla ilgili büyümenin de daha yeni yeni başlayacak. Bundan sonra başlayacak.
Evet.
İdrar tazyiniz falan iyi mi?
İyi, iyi. Yani çok aşırı.
Daha önceki şikayetler neydi? Neler geçmişti? 6 aydır rahatlayan neydi?
Ya normale dönmüştü her şey. Yani bir ben de zaten ondan önceki dönemde hani 6 ay önce size gelmeden önceki dönemde bir yanma oluyordu idrarda.
Evet. Evet.
Ondan sonra cinsel ilişkiden sonra bir şey oluyordu. Ondan sonra ağrı oluyordu.
Ağrılar var.
Sanki orada bir ağırlık var gibi anüsle şeyin arasında böyle bir sanki orası böyle kabarmış gibi böyle bir sürekli bir de bacağıma vuran bir ağrı vardı.
Değil mi? Evet.
O 6 seferden sonra ilk birkaç hafta %30'a falan düştü.
Tabii siz şehir dışından geliyorsunuz değil mi?
Yok, buradayım.
Ha, İstanbul'dasınız.
Buradayım, evet.
Tamam. Bizim şimdi her hastaya deriz ki işte bizim 6 seans bittikten sonra bir ay sonra uğrarsın, bir 3 ay sonra uğrarsın.
Hı. Hı.
Sonra unutursun gelmezsin deriz. Yo hocam ben düzenli geleceğim, her <laughs> zaman geleceğim.
İşte gelinmiyor işte, aynen aynı hatayı ben de düştüm.
<laughs> Ben de diyorum ki aslında hata bile değil.
Evet, evet, aynen.
İnsan rahatlayınca unutuyor.
Bir de unutmak istiyorsun artık çektiğin çileleri, sıkıntıları.
Evet, evet. Evet.
Ama şu bir haftadır, 10 gündür bayağı bir rahatsız etti beni.
Ne oldu? Aynı şey.
Aynı yanmalar, yine aynı bir orada bir ağrı.
Evet. Hı hı.
Ağrı oraya bacağıma vurmadı ama yine bir ağrı, yani onun yarısı kadar falan bir ağrı.
Yani o dolduğunu hissettirdi size.
Evet, rahatsızım yani, belli oldu. O sinyalleri eski şeye dönüş sinyalleri gibi böyle
Ve şimdi masaj yapınca bol bir akıntı geldi.
Bol bir akıntı geldi.
geldi.
Zaten ben şaşırdım.
Ben ilk kez böyle bir şey gördüm yani.
3.
Evet.
ayda beklerken 6. ayda 6 ay oldu deyince
Evet.
Yani
Tabii aylardır aslında o birikti. Tabii biz aslında şöyle akamayan kanalları açıp akıttığımız zaman ilk masajda mesela çok akıntı gelmeyebilir.
hmm,
Gittikçe o bazı insanlarda 6. masajda daha da bol üretim başlıyor.
hmm,
O üretim artık yani çünkü artık kanallar açık boşalıyor.
evet,
Bunu yapmamaya başlayınca yeniden orada birikiyor.
hmm, anladım.
İşte o da biz genelde 1. ayda, 3. ayda bir kontrole çağırıyoruz. Hiç bakmazsan eskiden bazı videolarda söylüyor muyum acaba? Eskiden devamlı kontrole çağırmazdım. 6. ayda hasta böyle gelirdi aynı. Tekrar doldu diye.
Hmm,
Bir daha tedavi edince bu sefer 2 sene sürer.
hmm,
Böyle onu da seçebilirsiniz. Habire gelmek yerine şimdi tedaviyi bir seans değil de birkaç seans yapabiliriz.
hmm.
Sonra 2 sene nüksetmez.
Öyle mi? Evet.
2 sene sonra bir daha gelirsiniz böyle. O zaman yeniden yaparız, 5 sene idare eder.
Hmm,
Bu böyle. Eskiden ben böyle yapıyordum.
hmm, hmm,
Şimdi diyorum ki ya bu tekrar rahatsız olmaktansa işte ara ara yapalım ki hasta o rahatsızlığı bir daha yaşamasın.
hmm.
Moral bozucu değil mi bir şey ya, tekrar rahatsızlığın olması?
Tabii tabii, yani zaten bu çok sıkıntılı bir hastalık yani Allah kimseye vermesin. Yani Kafan sürekli o. Çok ağır bir hastalık değil. Hani ne hastalıklar var ama kafan orada sürekli. Yani şimdi bir ağırlık, bir yola gideceksin orada sürekli böyle ilaç artık ağrı kes. Bir de bir haftadır falan antibiyotik kullanıyorum.
Kaç gündür başladı dediniz?
Bir hafta oldu.
Bir hafta. Yani 6 ay rahat gitti ama bir hafta önce başladı.
Bir hafta. Evet, evet, evet.
Peki bu bizim masaj işleri sizce bu işin tedavisinde etkili mi?
Çok. Bence yani demin de onu düşündüm. Gerçekten yüzünüzde değil, mucize gibi bir şey. Benim için yani öyle bilmiyorum ama diğer hastalara nasıl gelir onu tabii şey yapmıyorum ama beni rahatlattı yani.
Evet. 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 Evet.
Şunda da daha çok şimdi bir emin oldum. O akıntıyı görünce kendi gözümle şu anda bile rahatlamış hissediyorum kendimi.
Evet. Evet. Bu gerçekten bunu da var, evet.
Yani şurada 10 dakika olmadı, rahatlamış hissediyorum. Ama hani Ali Bey'e de sordum. Bu dedim ömür boyu sürecek mi bizde bu masaj işi? Yani böyle.
Gittikçe araları açık. Şimdi mesela sizi sıfırlamış kabul etsek, bilmiyorum, bir masaj daha istersen haftaya yapalım Ali. Çünkü tek masaj değil de ya madem İstanbul'dasınız bir masaj daha haftaya yapalım.
Hmm,
Biraz azalsın. Sonrasında işte bizim rutinde ne yapıyoruz? Bir ay sonra bir, 3 ay sonra bir, araları açarak.
evet, evet.
Yavaş yavaş açarak. Sonra da 6 ayda biri de siz olmasa bile 6 ayda bir gelirsiniz. Bunu da 3-4 kere yapınca yine unutacaksınız. Böyle unutuluyor.
Özellikle kış aylarında ben hastalarıma öneriyorum hocam.
Hmm,
Ya diyorum ki yani hiç olmazsa kışın başında, ortasında ve sonunda gelip o sezonu o şekilde kapatmak, o bir yılı öyle kapatmak avantajlı.
Evet.
Şimdi soğukların gelmesiyle beraber.
Valla ben unutana da hiç bozulmuyorum, kızmıyorum. İyi bir şey. Demek ki adam iyileşiyor ki unutuyor. Hatırlayınca da gelsin yapalım.
Tabii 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 tabii.
Tekrardan şey olsun. Unutabilirsiniz. Keşke unutacak kadar iyi olun da unutun.
Tabii.
Sonra yeniden başlarız. Problem değil.
Aynen aynen öyle.
İyi, çok geçmiş olsun. Hadi bakalım böyle devam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler hocam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.